Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Shiba'ya bakacağız arkadaşlar. Shiba Inu'daki güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında yine Shiba ile ilgili Shibarium Hype bir nokta üç milyon cüzdan S H I B tutarken zirveye ulaştı. Shiba'daki büyük balina işlemleri şeklinde bir haber var. Bunu da bu videoda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Shiba Inu son yirmi dört saatte piyasadaki genel gerilemeye paralel olarak yüzde beş nokta kırk beş değer kaybederek an itibariyle dört sıfır on üç otuz üç ile işlem görüyor. Bitcoin'e göre yüzde üç nokta elli iki, Ethereum'a göre yüzde üç nokta yirmi sekizlik değer kaybı söz konusu. Hacim son yirmi dört saatte yüzde bir nokta yetmiş beş azalarak dört yüz yirmi yedi milyon altı yüz sekiz bin üç yüz doksan beş dolar olarak gerçekleşti. Market değeri de birim fiyatın gerilemesine paralel olarak yüzde beş nokta kırk beş azalarak yedi milyar üç yüz on dokuz milyon sekiz yüz yirmi yedi bin dolar olarak gerçekleşiyor. yirmi dört saatlik hacmin market değerinin oranı yüzde beş nokta seksen dört. Mevcut market büyüklüğüyle ise Shiba Inu CoinMarketCap sıralamasında on üçüncü sırada bulunuyor arkadaşlar. Şimdi gelin bir de kısa, orta ve uzun vadedeki grafiğe bakalım. Haftalık olarak yüzde on bir nokta yirmi yedi, aylıkta yüzde elli üç nokta yetmiş beş, üç aylıkta yüzde otuz nokta seksen bir, altı aylıkta yüzde beş nokta sıfır dörtlük getirisi olduğunu görüyoruz. Yıllık bazda bakıldığında yüzde elli altı nokta doksan dokuz kayıp. iki bin yirmi üç başı itibariyle bakıldığında ise yüzde altmış dört nokta yetmiş yedilik getirisi var Shiba Inu'nun. Şimdi gelin bir de paylaşılan habere bakalım. Shibarium'un hype ile ilgili yine büyük miktarda balina işlemleri, aynı zamanda S H I B için gelecek nedir şeklinde bir takım başlıklar var. Sırasıyla gidelim arkadaşlar. Shibarium'un lansman beklentisi CoinMarketCap'ın S H I B tutan bir nokta üç milyon cüzdana dikkat çekmesiyle resmen zirveye ulaştı. Token ayın başından bu yana kademeli bir artış gördü ve Shiba Inu Şubat ayını bir nokta iki milyon cüzdanla açmış olduğu şeklinde haber yapılmış. Yine büyük miktarda balina işlemlerinden bahsediyor. Yükseltmenin etrafındaki yutturmaca sadece perakende yatırımcıların duyarlılığını etkilemedi. Balinalar da olay yerine girdi. CoinMarketCap'a göre token'ın ilk on sahibi toplam S H I B arzının yaklaşık yüzde altmışını elinde bulundurmakta. Santiment verileri ayrıca token'ın son zamanlarda büyük miktarda balina işlem yaşadığını ve bunun uzun vadede büyük bir fiyat hareketine neden olabileceğini gösterdiğini belirtiyor. Kriptodaki kutuplaştırıcı varlıklardan üçü Cardano, Shiba Inu ve Hex büyük balina işlemlerinde büyük artışlar görüyor. Bir ağda yüz bin dolar aşan işlemler ani yükseliş gösterdiğinde bu, bu tarihsel olarak yaklaşmakta olan fiyat değişimleriyle ilişkilidir şeklinde Santiment bir paylaşımda bulunmuş. Shibarium'un duygu üzerindeki etkisi küçümsenemez. Twitter'da analistler bazı hedeflerin sıfır nokta bir A B D doları ayarına getirilmesiyle yükselişe geçti. Bu tahmin fiyatta yüzde dokuz bin üzerinde bir artışı temsil etmekte. Bununla birlikte iki bin yirmi iki ayı piyasası yatırımcının kazançlarını kıstı. S H I B'nin yüzde elli dördünü paradan çıkardı. Bu da varlıkların kayıplara karşı karşıya olduğu anlamına gelmekte. Ancak S H I B yükselişe geçen gelişmelere karşı karşıya olduğundan özellikle Shibarium ve S H I B'nin uzun vadeli görünümü çok olumlu.
Evet, genel durumu bu şekilde, paylaşımlar bu şekilde. Şimdi bir de son olarak S H I B için gelecek nedir şeklinde paylaşılan habere bakalım. S H I B mevcut yükseliş trendinde CoinGecko haftalık zaman diliminde yaklaşık yüzde on ikilik bir kazanç kaydetmiş oldu. Mevcut fiyatından token Eylül iki bin yirmi iki direncini desteğe dönüştürmüş de oldu. Şu anda yatırımcılar ve tüccarlar belli desteklerin üzerinde konsolide etme konusunda rahat olabilirler. Shibarium'un yakında piyasaya sürülmesiyle birlikte S H I B'nin uzun vadeli beklentisi token'ın yükseliş ivmesini devam ettirebilecek olan dört sıfır on beş dolar direncini kırma olasılığı ile yükselişe geçti. Balina faaliyetlerinin çok yüksek olması nedeniyle Shibarium'un lansmanında bazı zorluklar getirebilir. Yatırımcılar ve traderlar S H I B'nin büyük kripto para birimleriyle olan korelasyonunu da izlemeli. Çünkü bunlar token'ın önümüzdeki günlerde veya haftalardaki hareketlerini de belirleyebilir. Bu arada duyarlılıkta yavaşlama yaşayan diğer büyük kripto paralar ile S H I B ivmesi de etkilenebilir. S H I B boğaları token'ın destek seviyesinin üzerinde konsolide olmalı. Çünkü token dört sıfır on beş yetmiş altı doları ve momentum izin verirse dört sıfır on yedi doksan yedi dolara aşması için fırlatma rampası olabilir şeklinde haber tamamlanmış arkadaşlar. Umarım bu videodaki bilgiler Shiba Inu'da yatırım olan veya Shiba Inu'ya yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir uyarısıyla videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.